Merhabalar, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, adım Mustafa Arslantaş, Sarıgazi Mahalle Muhtarıyım.
2019 yerel seçimlerinde Sancaktepe Sarıgazi Mahallesi'ne aday oldunuz ve Sancaktepe Sarıgazi Mahalle sakinleri tarafından muhtar seçildiniz. O süreçte yapmış olduğunuz çalışmalarınızı ve bu sürece kadar devam eden faaliyetlerinizi, etkinliklerinizi ve mahalle sakinlerine yapmış olduğunuz hizmetlerinizi kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle kendi doğduğum mahallede muhtarlık yapmaktayım. Sarıgazi Mahallesi'nden biraz bahsetmek istiyorum size.
Tabii ki.
Sarıgazi Mahallesi aynı zamanda Sarıgazi bölgesine ismini veren merkez mahallesidir esasında. Eski bir mahalledir aslında. 700-800 yıllık bir tarihi bir geçmişi vardır. Çok da güzel dokusu olan bir mahalle. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum diyebilirim. Şöyle, Sarıgazi Mahallesi'nin aynı zamanda bir dokusu vardır. Gelenekçi bir mahalledir Sarıgazi Mahallesi. Tabii burada faaliyet yürütmenin ve başarılı olmanın en büyük
Destek olması.
destekçisi mahalledeki kültürdür esasında. Çünkü bugün bizi özel kılan, Sarıgazi Mahalle Muhtarlığı'nı özel kılan en önemli unsurlardan biri dayanışma ruhudur. Ve biz bu ruhla beraber dezavantajlı gruplara, kadınlarımıza, çocuklarımıza yönelik bir takım faaliyetler yürüttük. Başlıca faaliyetlerimiz kadın sağlığı, kadın hakları, çocuk sağlığı, çocuk hakları, sonra çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimlerine destek olduk. Yaz okulları düzenledik. Çocuk buluşması adı altında yaklaşık bir 13-14 kişilik gönüllü bir öğretmen ekibimizle beraber 2-3 aylık bir program yaptık. 6-7 saatlik. İçerisinde bazı belirli başlı eğitimler vardı, atölyelerimiz vardı. Bayağı da verimli geçti. Sonrasında çocuk şenlikleri düzenledik. Halihazırda şu anda okullar açıldı. Bununla ilgili dezavantajlı öğrencilerimize kırtasiye desteği, ondan sonra kıyafet desteği falan verdik. Her sene yapıyoruz bunu. Tabii bunu yaparken sadece muhtar olarak değil, bir dayanışma sonucu bunu yapıyoruz. Azalarımızla beraber, ondan sonra iyilikseverlerimizle beraber bu dayanışmayı büyütüyoruz. Onun dışında kamu arsalarını çok önemsiyoruz. Gerçekten özellikle bu tür yerler, kentsel dönüşüme maruz kalan yerler diyoruz. Çünkü kent dediğimiz zaman esasında bizi heyecanlandırmıştı bir Sarıgazi olarak.
Evet.
Bir kültür beklemişizdir ki kentlerin bir ruhu vardır biliyorsunuz. Ama maalesef çok da beklediğimiz gibi olmadı.
O yüzden şu an mesela sosyal donatı alanlarımız eksik, sosyal alanlarımız eksik. Elimizde kalan en azından kamu arsalarının doğru değerlendirilmesi için, doğru projelendirilmesi için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Muhtarlıkta özel olarak evrak ücretlerini kaldırdık. Yani onu
Neden?
şöyle, zaten günümüz çağında bugün insanlar internetten de erişebiliyorlar, evraklarını çıkartabiliyorlar. Tabii ki yani şey kaygısı önemli, iktisadi kaygı önemli ama bence muhtarlık bu olmaması gerekiyor. Ki gelenler de zaten genelde dezavantajlı gruplar gelip buradan ikametgah falan alıyorlar. Hem yardım edin kendilerine, özür dilerim yardım demeyeyim, üstenci olmasın, hem bir dayanışma halinde olun, destek olun. Aynı zamanda da para alın, çok etik gelmiyor.
Belediyeler ve mahalle sakinleri tarafından destek sağlanıyor mu?
Şöyle, bizim muhtarlıkların hiçbir şekilde devlet kurumlarından, belediyelerden yardım gelmiyor. Bir tek Büyükşehir Belediyesi Ramazanlarda bize kartlar gönderdiler, gıda kartları. Onun dışında biz bunu kendi dayanışmamızla yapıyoruz. Kendi arkadaşlarımızla, kendi dostlarımızla, kendi hayırseverlerimizle yapıyoruz. Tabii ben şuna da açıklık getirmek istiyorum. İlk muhtar olduğum zaman aktivist olmak istiyordum esasında. Çünkü kendimi pragmatist diye tanımlayabilirim. Evet, dayanışma meseleleri önemli ama gerçekten günümüz koşulları bizi buna itti esasında. Bugün hani şunu da açıkça belirtmek istiyorum. Hani yardım konuları en son düşündüğüm konuydu esasında. Biz daha çok eğitim çalışmaları, işte kamu arsaları üzerine veyahut da burada bir olgu oluşmadan önce mutlaka bizimle katılımın söz sahibi olabilmek adına muhtarlık yapıyorduk. Mecbur biraz bu sosyal yardımların içerisinde bulduk. Şikayetçi miyim? Kesinlikle değilim ama sadece lokal kalmak insanı yoruyor. Çünkü siz ne kadar destek olursanız olun, o sosyal sermayeniz olmadığı için, yani bunu bir kaynağa dayatmadığınız sürece bu kurumsallaşmadığı zaman eksik kalıyorsunuz. O yüzden beni en çok heyecanlandıran bugün çocuklara yönelik, çocukların eğitimine yapılan katkı beni daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü ailelerin kirasını ödüyorsunuz, faturalarını ödüyorsunuz, işte gıda ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz ama bir noktada iş lokalleşiyor. Ama bugün bir öğrencinin hayatına dokunduğunuz zaman doğal seleksiyon sonrası neye evrileceği konusu en azından bize biraz daha umut veriyor diyebilirim bu konuda.
Öyle.
2024 yerel seçimlerinde tekrardan aday olduğunuzu kamuoyuna duyurdunuz. Yeniden güven tazeleyerek aday olduğunuz Sancaktepe Sarıgazi Mahallesi'nde ne gibi faaliyetler yürüteceksiniz? Değişiklikler planlıyor musunuz? Hizmetleriniz ne yönde olacak?
Aslında bu dönem deneyimledik. Çünkü her yaşanılmışlık tecrübeyle sabitleşiyor. Ben zaten 2019'da muhtar olduğum zaman hiçbir şekilde bir vaat vermedim. Çünkü haddimi biliyorum bu konudaki. Çünkü muhtarların yapabileceği şeyler kısıtlıdır ama gerçekten insanların katılım gösterdiği bir yapı haline dönüşmeye başladık. Başarıya taşıyacak olan da budur. Bir vaadimiz yok. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Yalnız şu ana kadar yaptıklarımız önümüze bir modeldi. Bunu da daha geliştirip daha da büyütmeyi düşünüyorum diyebilirim.
Model olma yolunda muhtarlık hizmeti sürecinizde basının da dikkatini çeken dayanışma yaşatır adı altında bir çalışmaya öncülük ettiniz. Öncelikle Dayanışma Yaşatır adı altında ekip çalışması tekrar devam edecek mi? Bu yönde çalışmalarınızda ne gibi değişiklikler olacak? Dayanışma Yaşatır'ı kısaca bize anlatabilir misiniz? Öncelikle bu ekibi nasıl kurduğunuzu, bu yönde nasıl ilerlediğinizi daha çok.
Tabii ki sanırım şeyden bahsediyorsunuz. Son.
Afet dönemi, öncelikle şunu da belirtmek istiyoruz. Bilinen o ki afet dönemi Maraş merkezi depremin ardından kanayan yaramız hala mevcut.
Evet.
Maalesef kadınlarımızın, çocuklarımızın istekleri çok büyük bir doğrultuda karşılanmadı. Doğalında Dayanışma Yaşatır ekibinden, dayanışmadan destek isteniliyor. Talepler var, beklentiler var. Bu beklentiler karşısında ne gibi bir çalışmalar yürütmeyi düşünüyorsunuz ve bu devam edecek mi?
Şöyle biliyorsunuz gerçekten duyarlı bir halkımız var öncelikle. Bir de Sarıgazi'den biraz bahsetmek istiyorum. Mesela benim amcamlarım benim önümde modeldir, babamlar.
Tabii ki. Evet.
1970'lerde 80'lerde göç etmek zorunda kalan kişilerin belki onlarca ev yaptılar. <clears throat> Bu kültüre yabancı değiliz. <clears throat> Özür dilerim. Biz dönemsel olarak ülkemizin başına gelen doğal afetlerde burada bir takım aksiyonlar aldık. İşte sel felaketinde, Elazığ depreminde, İzmir depreminde, ondan sonra Hatay depreminde maalesef her afet Antalya orman yangınlarında her afet bize acı bir deneyim kazandırdı.
Özellikle çoğu bölgeye gittim ben, gitmediklerimize de burada destek sağladık. Kendi temsilcilerimizi gönderdik. Tabii bunu yaparken biraz <clears throat> lokal bir çalışma yürüttük. Yani mesela Sarıgazi Mahalle Muhtarlığı Dayanışması adı altında veyahut da işte Sancaktepe Muhtarları Dayanışması adı altında gerçekleştirdik bunu. Burada <clears throat> en önemlisi gerçek anlamda insanların gönüllü bir şekilde faaliyet yürütmeleridir. Evet, biz burada fiziki olarak bu depremleri hissetmedik, bu yangını hissetmedik ama yani yaşamadık ama gerçekten yüreğimizde hissettik bunu. Biz
Orada yaşadıklarınızı anlatabilir misiniz? Kısaca.
tabii ki biz yaklaşık burada azalarımızla, mahalle gönüllülerimizle beraber bir 35-40 kişilik bir ekiptik. Bu dar alanda 2 tır, 3 kamyon çıkardık bölgeye. Hatay tırlarına ben eşlik ettim. Tabii gittiğimizde gerçekten korkunç bir manzarayla karşılaştık orada. Ben şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten sınıfta kaldık diyebiliriz. Yani o kadar, tabii genel açıdan söylüyorum ben bunu. O kadar biliniyor yani Türkiye 100 yıldır deprem ülkesi olduğu biliniyor ama maalesef ki bir ön hazırlığımız olmamış. Evet, çok büyük bir felaketti ama daha hazırlıklı olunabilirdi. Bizler adına yardım demedik. Çünkü dayanışma dedik. Çünkü bu durumun bazı sonuçları vardır. Travmatik sonuçları vardır. Düşünsenize yani bugün mevcut bir yaşamımız var. Yani bir düzenimiz var. Birdenbire bu düzen yok oluyor. Bir afet geliyor başınıza. Ve siz belki yardım, dayanışma yaparken bir sırada birilerinin bir şey vermesini bekliyorsunuz. Yani burada kalkıp da insanları rencide etmek de hoş, doğru olmazdı. Çünkü biz bölgede aynı zamanda psikologumuzla, doktorumuzla bölgeye gittik. Kalabalık gittik bölgeye. Araçlarımızla getirdik. Şöyle bir model oluşturduk. Çünkü oradaki herkes bizim için kıymetli. İnsanların sırada olması bizi çok rencide ettiğinden dolayı biz orada bir ağ kurduk. Dayanışma ağı diye. Rutlar belirledik. İşte bölgeler belirledik orada. Sonra hızlı bir şekilde telefon numaralarını yaydık. Bir sosyal medya hesabı açtık orada. İnsanlar bize ihtiyacı doğrultusunda ulaşmaya başladılar. Biz ise sipariş mantığıyla insanları yanımızda psikolog ve doktor arkadaşla beraber gittik, o ürünleri onlara teslim ettik ve gerçekten insanlar orada kendilerini daha değerli hissettiler. Gerçekten değerliler. Aslında bu Yani çok gerçekten önemli bir konu. Bugün İstanbul'da da bekleniyor. Yani mutlaka buna yönelik eğitimler alınması gerekiyor. Yaptığımız faaliyetlerde bu eğitimleri de verdik biz. Yani ilk yardım, deprem. Çünkü şunu deneyimledik. Hani öyle bir mesele ki bu, mesela Gölcük depreminde depremden ölen sadece bir kişidir. O da fay hattına düştüğü için, gerisi yapısal nedenlerden dolayı hayatını kaybetti. O yüzden olmadan önce verilen eğitimlerin de çok büyük önemi var. Olduğu zamanki alınacak aksiyonun da çok büyük önemi var. Umarım diyorum, umarım bir daha böyle bir deneyimle karşı karşıya kalmayız.
Çok teşekkür ediyoruz ama önümüzde biliyorsunuz ki eğitim süreci, afet bölgesinde çocuklarımızın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi olan kırtasiye destekleri, bahsetmiş olduğunuz gibi psikolog desteği, pedagog desteği, bunların tamamının karşılanması buradan anladığımız kadarıyla Dayanışma Yaşatır adı altında gerçekleşti. 2024 yerel seçimlerinde tekrardan aday olduğunuz mahalle sakinleri tarafından tekrar muhtar seçildiğinizde bütün çalışmalarınızın tamamını afet bölgesine yönelik olarak düşünüyor musunuz? Çalışmalarınızı bu yönde mi ilerleyeceksiniz?
Şimdi söylüyorum size, bakın biz yaptığımız, evet belki bir muhtarlık nezdinde büyük bir iş olarak gözükse de bugün yani yıkım çok büyük olduğu için burada bizim gücümüz yetmez. Yani tamam, lokal olarak bir bölgeye belki geçici olarak destek sunarsınız ama burada gerçekten devletin gerekli tedbirleri alıp ve bu minvalde <clears throat> oluşacak bir afet öncesinden sağlam binaların inşa etmesi gerekiyor. Gerekli lojistiğin sağlanması gerekiyor. Gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Yani bu evet insanların yaptığı çok kıymetli ama bu birkaç kişiyle olacak bir mesele değil maalesef. İrtibatımız devam ediyor hala, oradaki arkadaşlarla görüşüyorum bu arada. Umarım bir an önce toparlanır diye ümit ediyorum.